Merhabalar. Bugün sizlere Zeus heykeli hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Zeus heykeli milattan önce dört yüz elli altı yılında Olimpos Dağı'nda inşa edilen Zeus Tapınağı için Fidias tarafından yapılan ve Tanrı Zeus'u oturur halde betimleyen devasa bir heykeldi. Fidias'ın milattan önce dört yüz otuz ile dört yüz otuz sekiz yılları arasında yaptığı tahmin edilen on üç metre yüksekliğindeki görkemli eseri dünyanın yedi harikası arasındadır. Heykel altın ve fil dişinden imal edilmiştir. Zeus'un oturduğu taht abanoz ağacından yapılmış altın, fil dişi ve değerli taşlardan kakmalar ile süslü haliyle heykelin kendisinden daha etkileyiciydi. Heykel Zeus'u sağ elinde zafer tanrıçası Nike ile sol elinde ise değerli metallerden süslemeler ve bir kartal kakması ile bezeli bir asa tutarken betimlemekteydi. Zeus tapınağının içinde bulunan heykel tapınağa ancak sığabiliyordu. Hatta oturur vaziyette tasvir edilen Zeus ayağa kalksa tapınağın tavanı yıkılacakmış gibi duruyordu. Üzerinde Yunan tanrıların ve Sphinx gibi mistik hayvanlar figürleri yer alıyordu. Heykelin derisi fil dişinden, sakalı, saçları ve elbisesi altındandı. Karanlık bir koridordan geçilerek görebildiği için parlak fil dişi insanların gözünü alıyor ve derinden etkiliyordu. Olimpiyat oyunları üç yüz doksan bir yılında Didois tarafından putperestlik gerekçesiyle yasaklanınca Zeus Tapınağı da ziyaretten men edildi. Dünyanın yedi harikası arasında sayılan heykel, Atina'nın ileri gelenleri tarafından yeni kurulan Konstantinopolis'e taşındı ve orada da dört yüz altmış iki yılında büyük yangında yok oldu. Olimpos'ta bin sekiz yüz yirmi dokuzda Fransızlar tarafından burada bulunan heykele ait bazı parçalar Paris'te Louvre Müzesi'nde sergilenmektedir. Zeus, Yunan mitolojisinde en güçlü ve en önemli tanrıdır. Gökyüzü ve şimşek tanrısı olarak da geçmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.